Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün videonun da başlığından anlayacağınız üzere Automechanika iki bin yirmi dörtteyiz. İstanbul'un Beylikdüzü semtinde tüyap fuar alanındayız. İlk önce fuar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Dünyanın dört bir yanından insan burada. Otomobil parçaları üreticileri, aynı zamanda otomotiv teknoloji üreticileri de burada bulunuyor. Çinlisi, Tayvanlısı, otomobille alakalı parça üreten veya herhangi bir teknoloji üreten İtalyanı da burada, Almanı da burada, Tayvanlısı da burada. Fren parçalarından tut kayışlar, otomobil hakkında nasıl bir parça ihtiyacınız varsa kesin burada bulacağınız bir yer burası. Evet, burada yanımda kardeşim ve kuzenim Halim de var. Onlar eşantiyonları almaya geldiler. Yok işte mısır, limonata, cart bir şeyler kovalıyorlar burada. Evet, şu anda Çinli üreticilerin bulunduğu holdeyiz. Burası gerçekten çok büyük bir alan. İçeride birçok farklı milletten üretici var. İçerideki hollere göre de ayırmışlar bunları. İşte şu anda Çinlilerin tarafındayız. Genel burada her parçayı üretiyorlar. Atıyorum yakıt filtresinden pistonlara, dış görünümle alakalı ekipmanları da sağlıyorlar bizlere. Aynı şekilde Tayvan'ın da parça üretiminde büyük bir etkisi var. O kısımları da gezeceğiz. Buraya insanların daha çok gelmesinin sebebi kendilerine kontak sağlamak. Çünkü Çin'de birçok parça üretimi sağlanıyor ve ucuz bir maliyetle üretiyorlar. Hani kalite olarak biraz geride kalsa da Türkiye pazarında Çinli üreticiler gerçekten tercih ediliyor. Şu an mesela Çin tarafı bu kısımda kaldı. Ağır vasıta ekipmanları üreticileri de burada standlar açmış. İşte intercooler'dan tut her şeye kadar var burada. Ama bak bir şey diyeyim mi? Aksor maksor hepsinin farları var ha adamlarda. İçerisi biraz duman altı olmuş. Burası Türk tarafı olduğu biraz belli. Evet, şimdi on ikinci hole geldik. Şuraya Ataşehir Garaj bir stand açmış. TikTok'tan falan belki tanıyorsunuzdur arabayı. Bunlar komple karbon fiberlerle falan üretiliyor. Evet, burada bir beş serimiz daha var. B otuz altı swap yapılmış araba. Gerçekten iyi para harcanmış. İç kısmı yapılmış. Büyük bir turbomuz var burada. Büyük intercooler'ımız. Gerçekten güzel gözüküyor motor kısmı. Aracın değerlerini de burada görebiliyoruz. Buraya sticker gibi yapıştırmışlar. sekiz bin iki yüz devir çeviriyormuş. yüz altmış kilometre son hızı var. Motor hızı da bize ne lazımsa o kadar veriyor. Bir de Kocaeli Üniversitesi'nin Formula E aracı var. Merhaba.
Merhabalar. Ee, Kocaeli Üniversitesi'nin bir topluluğu olarak Konformüle takımıyız biz. E, iki bin on beşten beri kurulduk. Her sene de bu yaklaşık olarak ürettiğimiz beşinci arabamız. Bu elektrikli arabamız bizim. İlk defa geçen sene iki bin yirmi üç yılında ürettik ve geçen sene bu arabayı biz İtalya'ya gönderdik. İtalya'da yarıştı bu araba. Biz her sene iki tane araba yapıyoruz. Biri içten yanmalı motor, bir de gördüğünüz gibi elektrikli araba artık. Eskiden bir araba yapıyorduk. Artık iki tane araba yapmaya başladık. Arkada bataryalarımızı bir Tesla'dan alıyoruz. Tesla bataryaları kullanıyoruz. yüz kırk kilometreye kadar gidebiliyor. Aynen. Top speed'i, top speed'de yüz altmışa kadar gidebiliyor ama menzil olarak da yüz otuza kadar çıkabiliyor bu araba. İtalya'da ilk arabamız olduğu için otuz takım içinden yirminci olduk. Fakat, e, içten yanmalı arabamız da Türkiye'deki tek puan alan takım olarak geçtik. Geçen sene sadece Türkiye'den biz puan aldık. otuz takımdan da on ikinci olduk içten yanmalı arabamızda da. Onda da K T M motoru kullanıyoruz, dört yüz elli C C'lik. Bu şekilde arabalarımız.
Yine burada bir Vossos'umuz var. Şöyle bir gösterelim. Gayet güzel ve şık gözüküyor. Gerçekten güzel toplanmış araba. Evet, şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Burada Düzce Üniversitesi'nin bir kendi ürettikleri otomobil var. Bilgi alabilir miyiz aracı hakkında?
E, biz toplum olarak iki bin on dokuzda kurulduk. Tabii o zamanlar ben ekipte yoktum ancak iki bin on dokuzdan sonra bize, e, ekibimiz iki tane prototip araç üretip üçüncü olarak da bu aracı üretiyorlar. Bu araç bizim ilk yarışa çıkan iki bin yirmi bir ve yirmi iki sezonunda Eylül, e, İtalya'da yarışmış olan aracımız. Araç olarak da ilk, e, monokok karbon üreten takımlardan birisi Türkiye'de. Şu anda da maalesef geçen sene deprem olayından dolayı, e, bir katılım sağlayamadık. Ancak bu sene yeni aracımıza katılım sağlayacağız. Bu araç dediğim gibi, e, bizim bir nevi prototip tarzı bir aracımız oldu. E, ilk araç zaten genelde, e, böyle deneme yanılma. Aynen, deneme aracı oldu ama o deneme aracı sadece, e, monokok, e, karbon monokok araç yapmak üzerineydi. E, yürüyen araç olarak ilk aracımız bu aslında bizim. E, nasip de varsa bu sene yine Eylül ayında İtalya yarış-, İtalya'da yarışacağız.
Çok başarılar dilerim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
I am the fake taxi driver. Jettir baba. Yani buraya gelip en azından araçlar hakkında ufak bilgilere sahip olabilirsiniz. İşte simülasyonlar falan var. Eğer yani o tarz etkinlikleri de seviyorsanız burayı ziyaret etmelisiniz bence. Ve şundan da bahsetmek istiyorum. Bu tarz etkinliklerin ülke ekonomisine gerçekten büyük faydası var. Dünyanın birçok farklı yerinden üretici gelip burada parçalarını satmaya çalışıyor. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten çok fazla Türk üretici de var burada. Birçok farklı parçayı yerli üretim statüsüne de geçirdi Türkiye. Aynı şekilde Türkiye'nin de dört bir yerinden gelen parça üreticileri var. Globalleşmek isteyen küçük firmalar için gerçekten büyük bir avantaj bu etkinlik. Tamam bak, burası tam bizim aradığımız yer. Megane ön tampon, Leon ön tampon.
Bunların kartını alalım. Burası Hindistan'ın fuar bölümü. Zaten genel tiplerden de anlayabileceğiniz üzere çok fazla beni anlayacaklarını da düşünmüyorum. Az önce bir abi vardı burada Hindistanlı. Sokak lezzetleri açmış, zorla topladılar götürdüler abiyi. Bu abi de para var gibi duruyor. Bu abi de para var. Hindistanlılar abi bir şey üretmiyor. Baksana gözümüze çarpan bir tane bir şey yok. Evet, şimdi on bir ve on ikinci salona geldik. Bu kısımda daha çok büyük üreticiler var. Parça üreticilerinin haricinde Petrol Ofisi'nin burada bir standı var. Yine bilindik markalardan Lubex, Smart Choice. Alpet buraya bir Lamborghini getirmiş. L C dokuz yüz on. Firmalar böyle biraz daha ilgi çekebilmek adına değişik ürünler getiriyor buraya. Alpet de Lamborghini getirmiş. Burada bir de Instagram'ın fenomeni üç D yazıcı ile yapılmış Supra var. Belki aranızda takip edenler vardır. Tamamen üç D yazıcı ile üretilmiş araba. Üstünde bir zırh kaplama yapılmış. Gel bir iç kısımlarını göster lastikleri. Böyle görüyorsunuz. İçindeki iç kısım parçalarını görüyorsunuz. Şöyle yine iç kısmını da görelim. Yürütmek için bir şeyler yapıyorlar. Yine ürettikleri lazerleri de bu kısımda görebiliyorsunuz. Fenomen Supra'mız da bu şekilde. Burada harbiden ne arıyorsanız bulursunuz. Kaşkayı tamponunu koymuş oraya. Yine bayağı bir firma toplanmış. Toplam on üç farklı ülkeden üretici bulunuyor şu an burada. Bence otomobil sektörü için gayet yararlı bir organizasyon olmuş. Genel üreticiler de güler yüzlü. Bir şey olduğu zaman gerçekten ilgileniyorlar bizimle. Şu anda dokuzuncu salondayız. Genel ağır vasıtaların otomotiv ekipman üreticileri bu kısma stand açmış. İşte kayışlarından tut farlarına, ışıklandırmasına kadar her şey burada bulunuyor. Şu anda altıncı salondayız. Bu salonda daha çok batarya üreticileri, işte aydınlatma üreticileri falan bu kısma konumlanmış. İnci Akü şurada görüyorsunuz. Yine burada Yiğit Akü'nün bir standı var. Pazar gününde olduğumuz için artık son gün yavaş yavaş üreticiler de toplanmaya başlamış. Evet.
Yemek atıyorlardı üç tane.
Oje mi? Biraz daha deneysel şeyler de yapılabilirdi bence. İnsanların ilgisini çekmek amacıyla atıyorum. Hani uygulamalı birkaç gösterilebilecek bir şeyler de olabilirdi. Hani atıyorum adam arabadan anlamıyorsa bile ilgisini çekecek bir şeyler illaki olurdu. Şurada mesela online parça üreticileri tarz standlar kurmuşlar kendilerine. Burada yine kafadan bir Golf yedi. Yine burada tarım araçlarının ekipmanları var. Motor kısmının ekipmanları, kayışlar vesaire her şey bulunuyor burada. Bence parça işi falan yapıyorsan kesin burada bir stand açman lazım yani. Evet, şimdi ikinci salona geçtik. Bu kısım Güney Korelilere ayrılmış alan. Benim anlamadığım mesela Hindistanlıları köşeye falan atmışlar. Güney Koreliler ortada. Ufak bir kayırma işi olabilir burada. Ama yine bence iyi olmuş Hindistanlıların uzakta olması.
İşte mesela burada B M W dört serisinin iki parçalı fren diski olarak geçiyor. Porsche Cayenne'in balataları. A dördün R S modelinin fren diskleri. Burada şunları da göstermek istiyorum. Brembo'nun yeni Beyond serisi. Gayet şık ve güzel gözüküyor. Aracın ustası yanımızda şu an.
Merhaba.
Size tüm bilgileri gerçekten birinci ağızdan anlatabilecek bir kişi.
Aracımız E otuz altı üç yirmi beş. Aracın üzerinde M yedi B yirmi beş motorumuz var. üç sıfır stroker kitimiz var. Ee, ekstra dereceli egzantriklerimiz, I M güçlendirilmiş bo-, bobinlerimiz, işte, e, plazmamen emme manifoldumuz, Garrett G T X otuz yetmiş altı bilyalı turbomuz var. Islak nos hattımız duruyor N X, N X'in direkt. Bunun haricinde işte yağ soğutucularımız, ön radyatör, arka radyatör, roll cage, işte, e, M M Power kule, kule gergisi, işte, e, Bosch Motorsport I D dediğimiz enjektörler. Şu anda tekerde altı yüz beygir civarında yürüyor. Motor, motor içindeki gücü de aşağı yukarı altı yüz altmış altı yüz yetmiş beygir civarlarında bir. Bu araba, e, aşağı yukarı on beş yıldır pistlerde yarışıyor. Güncellenerek devam ediyordu bu araba. İlk başlarda başladı mesela turbosu standart makina, sonra işte iki, kol piston, sonra egzantri, sonra dediler işte stroker kit dediğimiz hacim genişletme üç sıfıra.
Yavaş yavaş. Anladım.
Ondan sonra ekstra ekstra devam ediyor.
Şöyle bir aracın içine de yine bir bakalım.
Link göstergemiz var. Ee, beynimiz zaten link. I M A F R saatimiz, hidrolik el frenimiz var I R P. Samsonite'ın short shift'i var elimizde. Uzun bir süredir uğraştığımız, her sezon ile her yarıştan sonra sürekli güncellediğimiz bir araba. Burada ekstra fanımız var. Quick change dediğimiz ayarlanabilir oranlı diferansiyelimiz var. Burada ekstra su pompamız. En son nesil coilover'lardan rebound ayarı dediğimiz, yukarıdan aşağı sertlik ayarı vardır her zaman profesyonel coil'lerde. Ama bu aşağıdan yukarıdaki hızını da ayarlayabildiğimiz rebound dediğimiz sistem. Yani Türkiye'de çok fazla kullanılmıyor maliyetlerinden dolayı. Ee, surge tank dediğimiz sistem depo içinden buraya benzin gelir. Buradan da direkt öne yakıt hattımıza gidiyor. Ee, çalkalanma, açı değişimi durumlarında dalgalanmayı önler. Benzin kesmesini en-, engellemek için koyduğumuz sistemlerden bir tanesi. Ee, ben Emir Karasu. Non-Stop Performans'ın sahibiyim ben de. Fuarın ilk günlerinde bir tane arkadaşımız yanlışlıkla yangın tüpünü patlattı arabanın içinde. Şu an kimse binemiyor arabanın içine.
Organizasyona kaç veriyorsun onun üzerinden?
Bir ziyaretçi olarak gelsem çok fazla ilgimi çekecek bir şey olmaz ama e, daha çok çevre edinmeye çalışan bir firma sahibi olarak veya firma çalışanı olarak gelsem daha yüksek puan veririm. Yani
Çok fazla uygulamalı böyle gösterilebilen bir şey yok işte. Maksimum bence, maksimum insanların anlayacağı üç D yazıcıyla basılmış Supra.
aynen öyle. Yani daha ilgi çekici şeyler olabilirdi. Bu sadece sektörün içinden olan insanların anlayabileceği standlar olmuş. Normal bir insan şuraya bakıp şunlardan pek bir şey anlamayabilir. Arabayla alakası olmayan bir insan.
Şimdi geldiğimiz yöne tekrar geri iniyoruz. Ön tarafta biraz trafik oluyor diye arabayı arka tarafa çektik. Şimdi artık terk ediyoruz bir an önce burayı. Yani zaten eve gitmemiz yine bir buçuk iki saati bulacak Beylikdüzü'nden.
TÜYAP'tan şimdi çıktık. Yavaş yavaş artık evimize doğru geçeceğiz. Yani bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda kardeşim Emir bana yardım etti. Teşekkür ediyorum abicim.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.